Bunların hangisi büyük?
Destar Kadın Kooperatifi olarak sözleşmeli çiftçi modelimize geçmiş bulunmaktayız. Daha önce Yüksekova'da şeker pancarı üretimi yapılmış ve çok da verim alınmış. Bizler de bu geleneğimizi tekrar devam ettirmek için hem vatandaşlarımızın topraktan kopmaması adına hem de tarımın devamlılığını sağlamak adına şeker pancarı ekimine başlayacağız. Şu an sonbahar olduğu için tarla sürümüne başlayacağız. Hemen ilkbaharda da şeker pancarı ekimimiz gerçekleşmiş olacak. Çiftçilerin hakkını korumak mahiyetinde çiftçi sözleşmelerimizi de hazırladık. Hem kendilerinin haklarını korumak için, çiftçilerimize karşı mahcubiyet yaşamamak adına hem de çiftçilerimizin haklarını korumak adı altında bu sözleşmemizi çiftçilerle beraber imzalayacağız. Bu şeker pancarı üretimine destek olmak isteyen veya arsası olup ekim yapmayan veya işte ne bileyim ekim, ekim yapacak herhangi arazisini değerlendiremeyen, sulak alanda arazisi bulan vatandaşlarımızın vatan, e, topraklarına şeker pancarımızı ekmiş olacağız inşallah. Üreten her çiftçimizin yanındayız, destek vermeye hazırız.
Yine her zaman olduğu gibi yine üretimden vazgeçmeyerek, üretim konusunda bir artı değer katarak şeker pancarı üzerinde bir üretime başlayacağız. Topyekun bir üretim olacak inşallah Yüksekova için. Yüksekova halkımıza şunu söylemek istiyoruz. Artık e, hiçbir zaman Yüksekova'da üretim olmayacağı hissine kapılmasınlar. Bizler var olduğunca çiftçilerimizin hizmetkarları, hizmetkarları olacağız. Çiftçilerimizin her zaman hizmetinde olacağız. Yeter ki üretim olsun, Yüksekova kalkınsın diye bu yılda şeker pancarı üretimine başlayacağız inşallah. Bütün köy köy gezeceğiz, çiftçilerimizin ayağına gideceğiz. Her alanda üretim için bütün seferberliğimizi ortaya koyacağız. Çünkü üretim olmayan bir yerde yok olmaya her zaman mahkumdur. Yüksekova'da çiftçilerimiz de çok ehemmiyetli bir yer ve konuma sahip ve çiftçilerimiz de çok bilinçliler çok şükür. Ve biz de bu konuda şeker pancarı üzerinde yeni bir ivme katarak şeker pancarını daha önce bin dokuz yüz seksen yedi ile doksan dört dönemleri arasında üretilen Yüksekova'da üretimi devam eden bir pancardan bahsediyoruz ve verimi çok güzel bir alandan bahsediyoruz. Üreten her çiftçimizin yanında olacağız. E, biliyorsunuz şeker pancarı son dönemde, sonbaharda e, tarla sürümü yapılacak. İlkbaharda da biz ekimimizi yapacağız. Çiftçilerimizle şimdiden sözleşmelerimizi yapacağız. Çiftçilerimizin hak kaybına uğramaması adına sözleşmelerimizi noter huzurunda hazırlayıp tasdik edeceğiz. İnşallah köy köy gezeceğiz. Çiftçilerimizle bizzat süreci anlatacağız. Tabii bu e, süreç içerisinde çiftçilerimizin bütün bilinçlendirme, bilgilendirme konularını toplantılarımızda yapacağız. Birebir anlatımlarımızı yapacağız. İnşallah şeker tadında bir Yüksekova için e, el birliğiyle üretime başlayacağız. Her zaman her yerde çiftçilerimizin hizmetinde olacağız. Bunu söylemek isteriz. Üreten her çiftçimizin yanında olduğu gibi özellikle de toplumumuzun temel taşlarında ve en değerli, değerlimiz olan kadınlarımızın, kadın çiftçilerimizin her zaman hizmetinde olacağız. Yeter ki onlar evsel E, işlerden ziyade artık topluma, ekonomiye ve bölgeye ve ülke ekonomisine değer katabilecek her üretimde bir atığa kavuşması adına biz her zaman onların hizmetinde olacağız. İnşallah gereken bütün çalışmalarında birebir kendilerine anlatacağız. Bu konuda da e, bugünden itibaren e, Destar Kadın Kooperatifi bünyesinde şeker pancarı üretimi için sözleşmelerimizin e, çalışmalarını yapacağız. Köy köy gezeceğiz, çiftçilerimize bunları aktaracağız. Ve üreten her insanı kooperatifimize ve bizzat kendi iletişim numaramızı bıraktığımız numaralardan bize ulaşıp e, yeter ki biz üretim sağlayalım desinler. Biz her zaman onlara bütün seferberliği, e, onlara hizmeti sunmaya her zaman hazırız.